Merhaba, e, Türkiye sinemasında az rastlanır cinsten bir hikayeye sahip, bir anlatı yapısına sahip Silsile filmini çektiniz. E, hikaye Cem Akaş'a ait, senaryoda üç kişi beraber çalıştınız. E, senaryo yazım sürecindeki işbirliğiniz nasıl gelişti ve bu hikayenin çıkış noktası neydi?
E, hikayenin çıkım, çıkış süreci şöyle aslında iki bin altı yılında ben Polonya'da okurken e, iki bin, aslında iki bin üç diyeyim, e, Cem Akaş'ın bir romanını okumuştum. yedi. Çok beğenmiştim ve onu aslında film yapmak istiyordum. E, romanda yedi bayağı bir senaryo formatında yazılmış bir romandı. Oradan hani Cem'in senaryo yazabileceğine dair donelerin olduğu bir kitaptı o. Ee, onunla başladık ama yolda yediden vazgeçtik ve e, daha kontrollü e, bir ilk film planlamasıydı aslında Silsile. Yani kendi alanında daha az oyuncuyla, daha az mekanla kotarılabilecek bir ayağını yorganına göre uzat projesiydi kendi adıma. Dolayısıyla siparişi Cem'e geçerken e, ben aslında şöyle bir şey istedim hikayede. E, hani hemen her yerde olabilecek, benim de oyuncularla ilişkimde e, meselenin dışında, yani hani hayatın aksiliklerinin işin içine karışmayacağı, ben ve oyuncular ve sinematografinin mümkün olduğunca bir arada olabileceği bir film tasarlamakta amacım. E, hem bütçesel sebeplerden hem gerçekleştirebilmek adına. E, o da bir premisle geldi. Bir kısa hikaye yazdı. O premis bizi çok heyecanlandırdı. Lakin o premisten bir finali bulmak altı yedi yıl aldı. O altı yedi yıl içinde ben de bir iki daha film yapmış oldum. Yani aslında planım bu filmi daha önce yapmaktı. Ama filmin sonunu bulmak yönündeki şey, çalışmalar çok uzun sürdü. Ee, senaryo çalışması tahminimizden uzun sürdü. Ee, dolayısıyla aslında hikayenin çıkış süreci benim e, kontrol edilebilir bir alanda e, kendi hikayemi anlatabileceğim, çok sağa sola dağılmadan işin içine e, eğilebileceğim bir öyküyü Cem'e sipariş etmemle oldu. Bu birincisi. İkincisi, Cem buna çok heyecan verici bir şekilde yanıt verdi. Ben üstüne devam ettim. Sonra aslında hikayeyi dört kişi yazdık. Ee, Keith Cunningham diye bir senaryo doktoru var. Almanya'da dramaturji eğitimi alırken ben Keith'le tanıştım ve Keith projeye dahil oldu. Ee, yaklaşık beş yıl falan ben, Keith ve Cem birlikte çalıştık. Ama Keith hem İngilizce sebebiyle, yani senaryo doktoru pozisyonda olduğu için senaryo geliştirme olarak filmde kredi ediliyor. Co-writer kredisi e, o yüzden yok. Faruk da son anda, Faruk Özerten de son anda dahil oldu son yıl. Ama Faruk projeye asistan olarak başladı. Ee, prodüktör olarak ve co-writer olarak, yardımcı yazar olarak yedi yıl içinde başka bir pozisyonda kendini e, aldı.
Ee, evet, yedi yıl oldukça uzun bir süre. Bu süre zarfında heyecanınızı yitirmemeniz de ilginç. Ee, hikayenin güncelliğini koruması ilginç. Ee, ve sınıfsal çatış, çatışmalar mevcut hikayede. Siz dünyaya bu sınıfsal çatışmalar çerçevesinden bakıyor musunuz? Bu hikayeye dair e, heyecanınızı yitirmemenize sebep olan etkenler nelerdi?
Hı hı. Ee, öncelikle şöyle, yani yedi yıl süresi, süresi içinde hikayeden heyecanımın e, gitmemesinin altında şöyle bir sebep var. Ben hikayeyle birlikte ne söyleyeceğimi de buldum. Dolayısıyla aslında filmde beni heyecanlandıranın ne olduğunu aramak yedi yıl sürdü zaten. O heyecan da bir söze dönüştü. Yani filmin argümanı hikayenin başında, yani bir sözün yoksa film yapma falan derler ya. Aslında benim bir sözüm yoktu ama buradan bir söz çıkacağını ve bunun benimle ilgili olacağını hissettiğim için yedi yıl peşinde koştum. Onun içinde de o örgü içinde, yani hikaye yazım sürecinde de o heyecan sürekli aramakla devam ettiği için, yani bir sonraki adım, bir sonraki adım hikayenin işte silsile olmasından da kaynaklanan, yani blok bir öykü değil, bir adım diğerini tetikliyor olarak, yani genel karakter arka yapısı dışında da içeride küçük küçük darbelerle ilerlediği için hep her adımda, yani her yeni sahne yazdığımızda ya da plota yeni bir şey eklendiğinde karakterlerle ilgili bir şeyi ben de öğreniyordum. O yüzden de aslında heyecanımı yitirmemesinin sebebi büyük ihtimalle bu. Ee, yani son yıl artık e, yirmi beşinci draftta senaryonun e, artık ben hani tamam bu film bir şey diyor ve bana diyor ve bu önemli de, der buldum kendimi. Bu birinci bölüm. İkinci bölüm, e, ben hayatta her ilişkinin bir sınıfsal, e, öncelikle bir sınıfsal ilişki olduğunu düşünüyorum. Yani kimle karşı karşıya gelirsek gelelim. Bu bir sinema filmi olmak zorunda değil yani. E, sokağa çıktığımızda karşılaştığımız e, bütün ilişkilerde, kendi arkadaş ilişkilerimizde de, aile içindeki ilişkilerde de hepsinin öncelikle sınıfsal bir tabandan e, okunabileceğini düşünüyorum. Tabii ki psikolojik boyutları var, sosyolojik boyutları var, odur budur falan filan ama yani aslen bütün çatışmaların önce sınıfsal tabanda olduğunu düşünüyorum. E, onu söyledikten sonra da e, beni bu hikayede çeken ya da yapmaya iten ve buradaki sınıfsal çatışmayı kurmaya iten şey aslında benim çocukluktan beri e, bu filmdeki karakterlerin bir bölümünden korkmam olduğunu düşünüyorum. Yani hayatım boyunca ben Mahallenin diğer çocuklarından korkarak büyüdüm. E, bununla ilgili büyük e, hani problemler yaşadım küçükken. E, bunların hepsi hikayenin içinde barış ihtimalinin olabileceğine, yani o korkunun olmadığı, aslında bir diyaloğun kurulabileceği bir dünya hayaline beni itti. O hayalde işte burada bir kabus <laughs> olarak e, filme dönüştü. Ama aslında amaç e, bence e, hani e, farklı sınıflardan gelen insanların arasındaki diyaloğun aslında bu dünya için e, mühim olduğu e, sözü.
Bir ilk film dediniz, ilk film olarak e, tasarlamıştınız ama ilk filminiz olmadı, üçüncü filminiz oldu. Ve bu süre zarfında da gişe filmleri yaptınız, daha popüler e, kültüre yakın filmler yaptınız. E, şu anda hani durduğu noktayı nasıl tanımlıyorsunuz?
Aslında şöyle, ben yani bunu Silsile'yi ilk film olarak tasarladım. Ee, ilk film olmadı. Sebebi ben reklam yönetmenliğinden geldiğim için reklam filmi çekerken e, zaten sipariş üstüne iş yapan e, bir zanaatkardım. Yani bana bir iş veriyorsunuz, ben de onu film diliyle anlatıyorum durumundaydım. Arada yaptığım diğer iki filmde aslında o zanaatin bir başka icra alanıydı. Yani reklam filmi yönetmenliği, dizi yönetmenliği, klip yönetmenliği gibi sadece zanaati idi işin. Tabii ki severek yaptım, hani aşkla yaptım falan filan ama onun dışında aslında sipariş işlere yanıt vermekti. Silsileyi kimse benden istemedi. Silsileyi durup dururken ben bunu yapmazsam olmaz diye yola çıktım boş sayfaya. Dolayısıyla böyle bir temel farkı var diğer filmlerle ee, ve bir ilk film olarak tasarlanıp üçüncü film olmasının altında. Ee, diğeri bu filmlerden, yani iki tane box office film yaptıktan sonra üçüncü film olarak gideceğiniz yol diye de sorduğunuz sorunun yanıtı buraya geliyor aslında. Yani ben Silsileyle hani sinemaya gidip izlemek istediğim filmi yaptım. Gerçekten de hani böyle filmler olsa da izlesek diye hissederek yazdım. Her e, yazım sürecinde de onu izlemekten zevk alacağımı hayal ederek ya da gördüğüm bir sahneyi izlediğimde bundan zevk alacağımı e, düşünerek filmi yaptım. Bütün yapım süreci de bununla geçti. Yani ben şu an Silsile'yi izlediğimde e, böyle filmler yapılsa da izlesek diye e, yaptığımı hissediyorum. E, bu anlamda hani gişe filmi, sanat filmi aralığı nerede duruyor diye sorduğumuzda Coen'lere bu sorunun sorulmadığını düşünüyorum. Bunun da sinema endüstrisiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Ee, ama onlar da Coen'ler demek başka bir şey ama benim burada söylemek istediğim böyle bir ayrımın aslında tamamen endüstrinin az gelişmişliğiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Filmler vardır, seyircileri vardır. Bazı seyirciler bazı filmlere gider, bazı seyirciler bazı filmlere gider. Bizim şu an e, çeşitlilikte kısırlığımız, film, Türk film sektörünün e, tür, janra e, anlamında, idiom anlamındaki kısıtlılığı bizi böyle net farklara itiyor. Ya işte e, e, acayip e, e, gişe yapan komedi filmleri var ya da böyle bir e, art house dediğimiz kimsenin gitmediğini düşündüğümüz ve sayılarıyla, yani gişe sayılarıyla e, yargıladığımız ve o ama o gişe filmi değil dediğimiz, sanki o daha onurlu bir işmiş gibi böyle ahlaki değerlerle filmleri yarıştırır bir hale geliyoruz. Bence bu saçma bir ayrım. Ee, sadece şöyle bir şey diyebiliriz. Hani e, filmlerin argümanları, söyledikleri önermeler ne kadar karmaşıksa karşıdan beklentisi, izleyiciden bek- beklentisi de o kadar fazla oluyor. Eğer daha karmaşık önermeli, hayata dair biraz daha çetrefilli bir şey, biraz daha kademeli bir şey, biraz daha derin bir şey söylüyorsanız, onu izleyip anlayacak kitlenin de sizin okuduğunuz kitapları okumuş olması ya da sizin geldiğiniz background'a bir şekilde yakın olması gerekiyor. Bu otomatikman seyirci sayısının azalması demek. Yani ben farkın, e, filmlerdeki asıl farkın önermenin derinliği üstünden kurulabildiğini düşünüyorum. E, silsileyle yapmak istediğim şey de aslında yüzeyde çekici, hızlı, soluk soluğa gözüken ve e, saman alevi gibi gözüken ama aslında bir tarafından çözdükçe düğümlenen, e, birazcık işin içine girdikçe daha ne kadar da karmaşık olduğunu gördüğümüz, o katmanları gördüğümüz bir film yapmaktı. Yani dolayısıyla hani e, bundan sonra da yapmak istediğim şey e, aslen hani gidelim, biletimizi alalım, iki saat iyi vakit geçirelim, hayata dair de bir şey öğrenebilirsek, bize bir şey de dokunursa ne ala. Tanışmadığım birkaç tane daha yüz arkadaşım varsa onlara bir selam yollayıp onlarla arkadaşlığımızı pekiştirebilirsem bunu yapmayı isterim.
Evet, e, hikayeden bahsettik, anlatı yapısından bahsettik ama filmin bir de teknik bir yönü var ki teknik açıdan da e, parlıyor. Polonya'da eğitim alabilmiş Türkiye'nin e, sayılı isimlerinden birisiniz. Ve orada görüntü yönetmenliği okudunuz. Görüntü yönetmenliğinden yönetmenliğe geçmeye nasıl karar verdiniz? E, ve yönetmen olarak görüntü yönetmenlerinizle ilişkiniz nasıl ilerliyor? Nasıl bir işbirliğiniz var? Sizce bir yönetmen görüntü yönetmenliğinde bu kadar detaylı ve iyi bir şekilde bilmek zorunda mı? Bilmeli mi?
Ee, benim görüntü yönetmenliği okumam Polonya'ya e, kısa film festivaline, öğrenci filmleri festivaline gittiğimde e, Roman Polanski ile tanışmam sebebiyle oldu. Polanski bana ne yapacaksın dedi. Ben de dedim ki yönetmenlik okuyacağım.
Bu okula gelip, Polonya'ya gelip. O da dedi yönetmenlik okuyup ne yapacaksın? Ee, ya yönetmensindir ya değilsindir. Bu işin e, kitabı yok. Ama illa hani ülkene döndüğünde aç kalmak istemiyorsan, bir diplomayla para kazanacaksan görüntü yönetmenliği oku. Bu okulun görüntü yönetmenliği çok önemli ve şeydir. Ee, hani e, efsanedir. Buradan bir diplomayla döndüğünde para kazanırsın bu zanaattan diye beni buraya yönlendirdi. Ben de daha bir aksakallı dede beklemeyeyim diye Polanski'nin dediğini tercih edip görüntü yönetmenliği okumaya karar verdim. E, dolayısıyla aslında giriş bu. Sonra Polanski'nin bütün masterclasslarını falan filan okuduktan sonra A F I'de verdiği, aslında bunun onun kişisel tercihi olduğunu da öğrendim. E, kendisi yönetmenlik okurken en çok e, kamera derslerine, görüntü yönetmenliği derslerine giriyormuş. A F I'de de söylediğinde işin alfabesini kameranın kurduğu, lensin aslında bizim nereden bakacağımızı, kamera hareketinin onu nasıl yorumlayacağımızı anlattığını ve önce bunu bilip sonra işin içine girdiğini okumuştum. Meğerse o aslında zaten kendi yönetmenlik tarzını anlatıyormuş. Ee, bana orada görüntü yönetmenliği oku derken. Dolayısıyla aslında altında böyle bir şey var. Gayet hani e, nasıl diyeyim, pratik bir sebebi var yani. Polanski öyle dedi. Ben de aha o zaman bir dakika dedim. Sonra işin içine girince öğrendim ki aslında film grameri e, tamamen kamera üstünden kurulan bir şey olduğu için önce bu alfabeyi bilmek yönetmen için benim benim anlayışımda şart. E, dolayısıyla hani birinci step bu. İkinci step e, Polonya bir ekol olarak, e, sinema ekolü olarak e, bir eğitim tarzını benimsemiş bir okul. Yıllar içinde ben Almanya'da da okudum. Amerikan eğitim sisteminden gelmiş görüntü yönetmen arkadaşlarım da var. Onlarla da çalışıyorum. Taban tabana farklı bir eğitim anlayışı var ee, okulların. Polonya'daki okulun e, birinci şeyi hani form fonksiyonu takip eder. Bir kamera bir yere niye konuyorsunu açıkladıktan sonra biz e, devam ederiz. O kameranın ışığı, kamera hareketinin falan sebeplerin hepsi tekstten gelir gibi bir ahlakla e, öğrendik bu işi. Bunun bana çok yararı olduğunu düşünüyorum. E, çünkü hani karar verilecek o kadar çok şey var ki sette. Elinizde bir questionnaire olması ya da bir e, çalışma tablosu olması gerekiyor ki oradan bakıp hani soruları elimine edin. Çünkü her şeye evet hayır evet hayır diyerek yolun içinde dağılmak çok mümkün. Filmin aslında bir ekseni varsa, omurgası, o omurgayı tutan şey de bu sorular oluyor, öncelikler. O önceliklerde de Polonya ekolü tekste e, bu önceliği veren, hani senaryoya bunu veren, ona göre kamerayı pozisyonlandıran bir şey oluyor. E, devamı da şu, e, kendi görüntü yönetmenlerimle olan ilişki açısından söylerseniz. E, ben üç filmi de Ahmet Sesigürgil'le çektim. Ahmet benim ilkokul arkadaşım. yirmi sekiz yıllık arkadaşım. Dolayısıyla aslında özel bir ilişki. Ahmet Amerika'da eğitim gördü. New York Film Akademi'de okudu.
Dolayısıyla biz aslında iki farklı ekolüz. Ama birlikte çok çalıştığımız için, reklam falan yaptığımız için bu filmi de onunla yapmayı tercih ettim. E, neredeyse konuşmadan anlaştığımız bir e, yöntemimiz var. Ben kamerada kullanıyorum. E, biz iki kamera çektik filmi. Zaman zaman ben kullandım. E, bu bizi şuna götürdü silsilede. Daha önceki filmlerin hepsinde reklam dahil olmak üzere blocking işte önce kameranın yerini bulup insanları içine koyuyorduk. Bu filmde kendimize o kadar güveniyorduk ki Ahmet'le olan ilişkimden. Oyuncuları serbest bırakıp onlar ne yapmak istiyorsa yapsın, biz nasıl olsa bunu cover etmeyi biliriz diye kendimize baştan bir şey söylemiştik. Bu da bugüne kadar yaptığımız her şeyi unutmak oldu. Yani storyboard'u olmayan, ön hazırlıkta hani karelerin, kameranın pozisyonlarına karar verilmeyen, son on beş gündeki provalarda, sette prova yaptık. Çok lüks bir şeydi. Mekanlarda prova yaptık. O mekanlarda Ahmet'le böyle durup çalışan mizansenleri izleyip, o mizansene inanıp, hani oyuncular orada yaşıyorlar. Bu sahne gerçek hayatta böyle olabilir. O adam elini oraya koyar, o da orada takılır düşerleri gördükten sonra kamerayı yerleştirdik. E, ikinci izleyimiz de şeydi. E, birisinin omzundan sürekli bakmak. Yani e, hikayenin merkezindeki üç karakterin bakış açısından sürekli izlemek. Mümkün olduğunca öbür mahalleye fiziksel olarak yaklaşmamak. Onların bakışından bakmak gibi bir ikinci kuralımız daha vardı.
İstanbul Film Festivali'nde ilk defa yarışıyorsunuz. Bu nasıl bir duygu sizin için ve İstanbul Film Festivali size neler e, hatırlatıyor, neler ifade ediyor?
E, bu benim için çok önemli. Çünkü e, üniversite birden beri ben Ankara'da okudum. Ankara Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema'da okudum. Sonra Polonya'ya gittim. Üniversite birden beri İstanbul Film Festivali zamanı bizim için hani günde beş film, dört film izlediğimiz, Beyoğlu İstiklal Caddesi'nde bütün günümüzü geçirdiğimiz, arkadaş evlerinde yatıp kalkıp tekrar filme gittiğimiz bir dönemi hatırlatıyor öncelikle. Film dünyası, sinema dünyasında neler olup bittiğine dair bütün ilişkimizi kurduğumuz, özellikle o dönem İstanbul Film Festivali'ydi. İnternet bilmem ne, şu bu hiçbir şey olmadığı bir dönemden bahsediyoruz. O son kuşağız biz yani. Ee, o internetin de olmadığını bilen son kuşağız. Filmlerin e, fragmanlarını bile göremediğiniz, e, dünyanın ne yaptığını asla bilemediğiniz bir e, karanlık noktadaydık o zaman. O karanlık noktanın hakikaten aydınlandığı zamanlar İstanbul Film Festivali'ydi. E, bunu hakikaten mübalağasız söylüyorum yani. E, hepimiz, e, birçok arkadaşım e, Oralarda yani festival zamanı hayatı durduruyorduk ve filmlere girip çıkıyorduk. Çok şey öğrendik. Hayatımda en unutamadığım filmler listesinde büyük ihtimalle İstanbul Film Festivali'nde kimsenin göremediği, sadece bizim görebildiğimiz bir sürü film vardır. Buna eminim. Bunca yıl sonra hala aynı özenle İstanbul Film Festivali filmlerine gidiyorum. Belki yani günde dört film izleyemiyorum ama en azından bir film izlemeye çalışıyorum gerçekten. O zaman hayatı durdurmaya çalışıyorum. E, hala dünyayla bağlantımı oradan sağladığımı, beslendiğimi söyleyebilirim bir nebze. E, bunun üstüne de yıllar sonra bir film yapıyorum ve filmin yarıştığı festivalin İstanbul Film Festivali olması sanki hani bütün o yolculuğun parantezinin kapanması gibi bir şey. E, o yüzden çok heyecan verici.
E, Haneke ve Iñárritu'yu sevdiğinizi okudum. E, Silsile filmini izledikten sonra da Haneke ve Iñárritu sevmeniz e, şaşırtıcı gelmedi. E, bundan sonraki çizginizde neler yapmayı düşünüyorsunuz? Nasıl bir çizgide yol almak istiyorsunuz Gişe filmi ve Silsile filmi ayrımı açısından? Melih Cevdet Anday'ın bir romanını uyarlamayı düşündüğünüzü okuduk. Ee, bundan sonraki filminiz bu mu olacak?
E, filmlerin referans noktaları, e, sevdiğimiz yönetmenler, sevdiğimiz filmler, e, yaptığımız işlere mutlaka bir şekilde yansıyor ama Silsile özelinde gerçekten biz yıllardır çalıştığımız tekniği ve davranış şekillerini unutup bu film neyi istiyor'nun peşinden gittik. Bu filmin istediği şeyin benzediği türevleri, yapılmışları mutlaka var. Ama kaynak olarak biz gerçekten hani mahalleye indik, Karaköy'e indik, oyuncuları izledik. Oyuncular ve mekan, Karaköy bize bir film tekniğini dikte etti. O tekniğin benzediği başka filmlerin olduğunu da biliyoruz. Ama gerçekten bu film özelinde hareket noktası, özellikle heyecanlandığım nokta filmin karakterlerinin, senaryonun ve mekanın bizi yönetmesiydi. Ben senaryoyu yazarken as filmi hiç hayal etmedim. Yani nasıl çekeceğim hakkında hiçbir şey düşünmemeye çalıştım özel olarak. Çünkü o mekanı bulamazsınız, o oyuncuyla çalışamazsınız, ışık o gün öyle olmaz. Yani biz on yılda bir senaryo yazıyoruz. Ama o çarşamba günü çekiliyor ya. Yani o çarşamba sabah set kuruluyor ve o çarşamba dikte ediyor bizim e, o filmde ne yapacağımızı. Bu Tarantino'nun film üzerine söylediği en derin laflardan biri bence. Hani on yıl bir senaryo yazdım, bu çarşamba ne hissediyorum? O çarşambaya izin verebilmek adına, hani o çarşambanın bizim e, yaptıklarımızı yönetmesine izin verebilmek adına ne kadar çok film izlemiş olursak, ne kadar iyi bilirsek yapacağımız işin eksenini, o kadar eksenden kaymıyor oluyoruz. Bunun içinde de meğerse Inarritu, Haneke, Coen'ler, Scorsese gibi adamlar varmış. Yani silsileyi böyle kenara attığımızda öyle bir eksenin çıkıyor olmasını isterim ama asla Haneke kadar derin bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Öyle bir e, karakter stadisi olan bir film değil Silsile. Ama e, orta sınıf hayatlara bakmak, burjuva e, gerçeğine e, bakmak, orta sınıfın hikayelerini anlatmak kadar basit bir noktada bir paralelliğimiz olduğunu düşünüyorum. Dördüncü yılında o işte. E, bir roman olduğu için uyarlaması sıfırdan bir hikaye yazmaya göre daha kolay mutlaka. E, ama bundan sonraki ilk işim o mu olur e, bilmiyorum. Çünkü hakikaten hayatın biraz izin vermesi gerekiyor bazı şeylere. Ama benim hani eforum e, onun üzerine olacak. Adı Cemiyet Hayatı işin. Melih Cevdet Anday e, romanından Uygar Şirin'le çalışıyoruz senaryoda. Bakalım nereye gidecek.